الصلاة والسلام رسول الله والسلام. Ya ya aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulehu ve la tevellev anhu ve entum البكم الذين لا يعقلون. Sadakallahul azim. O akşam FETÖ terör örgütünün Türkiye'nin birliğine, beraberliğine, demokrasisine kastettiği gece, darbe girişiminde bulunduğu gece bizim Diyanet İşleri Başkanlığımız bütün görevlilerimize mesaj attı. Dediler ki sela verelim, sela verilsin. Biz de tabii hemen camiye koştuk. Camiye geldim. Bütün ışıklar, bahçe, cami, etrafı ışıkları yaktım. Sela verdim. Seladan sonra merkez sistemden tekrar sela başladı. Bu esnada tabii bizim bilmediğimiz, tanımadığımız şekilde dışarıdan bizlere selayı kes, ışıkları söndür, sela veremezsin. Bu ülkede kaç yıldır bize buğz edildi. Cumhurbaşkanımıza, başbakanımıza, özellikle bizlere ağıza alınmayacak derecede küfürler, hakaretler edildi. Bize tabii ki bunun akabinde dava açtık. Dava devam etti. Aşağı yukarı 6 aylık bir süre içerisinde devam etti. Ve sonuçta 3 yıla yakın bir ceza aldılar.
Ve 18 aya indirilmek suretiyle 18 ay içeride yatarak şu anda beraat ettiler, çıktılar. Tabii ki çok büyük bir karanlık bir geceydi. Tabii neyin ne olduğu belli değildi. Dışarıda çok büyük kalabalıklar, hakaretler, bağırmalar olduğu için biz tabii ki yalnız olduğumuz için dışarı çıkmadım. Arka kapıdan evime geçtim. Ama çok ağza alınmayacak. Özellikle Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, bizlere hakaret ettiler. Tabii biz de bu davanın arkasında durduk. Çünkü durmamız gerekiyordu. Bu ülkenin birliği, beraberliği, bütünlüğü, geleceği için, demokrasi için böyle insanlara fırsat vermemiz gerekiyordu. Çünkü bu gece bizim abilerimiz, kardeşlerimiz abdestini alıp şehadet ettiler. Tankların altına yattılar. Uçakların mermilerine siper oldular. Böyle bir gecede tabii ki bizler de bunları affedemezdik, affetmedik. Davamızın arkasında durduk. Ceza almalarını sağlamış olduk. Bizler de vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için seve seve ülkenin bütünlüğü için her zaman koşa koşa gelir selamımızı veririz. Yine olsa yine seve seve gelirim. Çünkü ülkem benim için bir önemi vardır, bütünlüğü vardır. Çünkü bağımsızlığı olmayan bir ülkede hiçbir şey olamaz, ibadet de olamaz, huzur da olamaz, birlik de olamaz, beraberlik de olamaz. Onun için seve seve, Allah göstermesin, böyle bir durumda gelir selam veririm. Canıma kastetseler de gereken cevabı vermeye çalışırım.